Herkese selamlar. Latte'den Borsaya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Howard Marks'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında yazdığı dördüncü makaleyle devam ediyoruz. İsmi de Etkin Olmayan Bir Piyasa Nasıl O Hale Gelir? Özellikle ülkemizde yatırımla ilgili konuşurken Amerika'dan bol bol örnekler verilir. Endeks fonları, çeşitlendirme, endeksin ortalamasının geçememe gibi birçok konu konuşulur. Fakat unutmayalım ki bütün bunların temelinde piyasanın etkin olması ve herkesin bilinebilecek her şeyi bilmesi ve fiyata dahil etmesi yatar. Bu yüzden bu tür şeyleri dinlerken kendimize ilk soracağımız soru: acaba piyasa etkin mi olmalıdır? Şimdi Howard Marks'ı dinleyelim. Hadi başlayalım. Etkin olmayan bir piyasa nasıl o hale gelir? Etkin bir piyasada akıllı, bilgili, gayretli ve tarafsız yatırımcıların eldeki mevcut bilgiler ışığındaki hamleleri, varlıkların beklenen getirilerinin risklerine oranla adil olarak fiyatlanmasını sağlar. Hiçbir kelepir yoktur ve beklenen getiriyi arttırmanın tek yolu daha fazla risk almaktır. Fakat etkin olmayan bir piyasada bu süreç bozulur. Etkin olmak için gerekli koşullar tam olarak sağlanmaz ve bu yüzden de varlık fiyatları olması gereken düzeyden ayrışır. Bazı varlıklar pahalı hale gelir, bazıları da ucuz. Risk almadan biraz beceriyle kar elde edilebilir. İstikrarlı şekilde riske göre düzeltilmiş daha yüksek getiri sağlanabilir. Fakat piyasa nasıl bu hale gelir? Bunun birçok olası nedeni var. Belki yatırımcılar çok az bilindiği için bir piyasanın işini görmezden gelebilirler. Belki bilgi yetersizdir ya da eşit dağılmamıştır. Piyasa altyapısı yeterince gelişmemiştir. Bu yüzden de işlem zorlukları yatırımcıları korkutup kaçırıyordur. Belki de işlemler şeffaf şekilde raporlanmıyordur. Böylece satıcı B, satıcı A'nın birkaç saniye önce ne yaptığını bilmediği için daha düşük fiyata satabilir. Olası sebepler uzayıp gider. Fakat bizim favori nedenimiz şudur. Yatırımcılar objektif ve duygulara kapılmadan karar vermeyi başaramazlar. Etkin piyasa ön yargısız olmak zorundadır. Bu da katılımcıların sadece ekonomik güdülerle hareket etmeleri ve sadece fiyata bağlı olarak alım ya da satım yapmaya istekli olmalarıdır. Eğer her mal sahibi panik halinde belli bir malı belirli bir fiyattan satarsa ya da satmak zorunda kalırsa ve fiyat ne kadar düşerse düşsün alıcı konuma geçmezse o malın fiyatı adil değerinin altına düşebilir ve kelepir bulmak mümkün hale gelebilir. Tersine herkes bir şeye sahip olmak istediğinde bu ister lale soğanı, Güney Denizi incisi ya da Nifty Fifty hisse senedi olsun, fiyatlar çok yukarı gidebilir. Bu da bizi kesinlikle etkin olmayan bir piyasaya sahip olduğunu düşündüğümüz yüksek getirili tahvil piyasasına getiriyor.
Yüksek getirili tahviller her sene elli ila yüz elli baz puan kayıp riski barındıran kredi sorunlarını telafi etmek için risksiz hazine tahvillerinin üç yüz elli dört yüz baz puan daha fazla getiri sunuyorlar. Ve yüksek getirili tahviller de bugüne kadar neredeyse her sene sabit getirili varlık evreninin en iyi performans gösteren bölümü konumunda bulunuyor. Bunun alıcıları cezbetmesini ve fiyatları yükseltmesini beklersiniz. bin dokuz yüz seksen dört yılında piyasanın beş sene içinde etkinleşeceğinden emindim. Fakat bu geçmişte olan ve gelecekte olacak rekor getirilere rağmen on sene sonra bile gerçekleşmedi. Neden bu büyük risk primini ortadan kaldıracak kadar alıcı ortaya çıkmadı? Bu tahvillerin adil fiyatlamasını sağlamadı ve etkinsizliği gidermedi. Cevap oldukça basit. Yatırımcılar bunlara karşı haksız bir ön yargı beslemeye devam ediyorlar. Her yatırımcı değil ama açıkça alıcı piyasası yaratacak kadar ve katılmaya istekli olanları harekete geçirecek kadar büyük olanlar. Bunu kanıtla mı diyorsunuz? Bu makalenin yazılma sebebi Emeklilik ve Yatırım Dergisi'nde çıkan S E I'nin emeklilik planı finansörlerinin sabit getirili portföylerinin yüzde on ila yüzde otuzunu yüksek getirili tahvillere yatırmasını öneren bir rapor yayınlamasıdır. Bu makaleyi okurkenki tepkim bunun bizim piyasamız için harika bir pazarlama aracı olduğuydu. Sadece S E I'nin tavsiyesi değil, fakat makalenin yatırımcı davranışı konusunda ispat ettikleri de. Makaleye göre S E I, finansörlerin sabit getirili portföylerinin yüzde onunu yüksek getirili ya da çöp tahvillere yatırarak riski arttırmadan getirilerini yüzde on arttırabileceklerinden bahsediyordu. Ve S E I'nin varsayımında oldukça muhafazakar olduğu için ikna oldum. Fakat makale piyasanın bir varlık sınıfı ile ilgili ne kadar önyargılı olabileceğini gösterir şekilde devam ediyordu. Yüksek getirili tahviller çeşitlendirmenin bir yolu olarak görülüyor. Fakat bu müşteriler tarafından pek hoş karşılanmıyor. Cullen şöyle diyor: Müşterilerimizin hepsi bunları kullanmayı tercih etmiyor. Bunları portföylerinde istemeyen müşterilerle çalışıyoruz. Pension and Investment şöyle bir yorum yapıyor. on yılın sonunda yüksek getirili tahvillerin etraflarını saran olumsuz şöhretten dolayı emeklilik planı finansörleri ya onlara yatırım yaparken temkinli oluyorlar ya da onlarla ilişkilendirilmekten korkuyorlar. S E I de şöyle yorumda bulunuyor. Bazı plan finansörleri iç tüzükleri dolayısıyla sadece yatırım yapılabilir seviyedeki varlıklara yatırım yapmakla sınırlandırılmış olabilir. Bazı plan finansörleri de kamuoyu önünde yer bulan bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan çöküşü ve bu varlıkların Michael Milken ve artık var olmayan tahvil yatırım şirketi Drexel Burnham Lambert ile olan ilişkilendirilmesinden dolayı çöp tahvillere uzak duruyor olabilirler. Eğer bir çöküş konusunda endişeleneceksek umarım bu gelecekte olacak olandır. beş yıl önce olup biten değil. Geçmişte çöken varlık sınıfları ucuz olma eğilimindedir. Popülerliklerinin zirvesinde değillerdir ve bu yüzden de düşüş arifesinde olmazlar.
Fakat birçok yatırımcı dikiz aynasına bakarak araba kullanır. Eski çalıştığım yerde bir çalışanın müşterilere söylediği gibi petrolleri alıyoruz. Geçmişte bizim için faydalı oldular. Biz ise geçmişte kötü performans göstermiş ya da olumsuz ön yargıya maruz kalan ve bu yüzden de ucuz olan şeyleri almayı tercih ederiz. Yüksek getirili tahvillerin bu durumda olduğuna dair güçlü hislerimiz var ve onlardan ya da diğer alanlardaki fırsatlardan konuşmaya gururla devam edeceğiz. Makalemizin çevirisinin sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İsteyenler latte'den borsaya nokta com'u daha fazlası için ziyaret edebilirler. Saygılar.